Lerimi alayım ya.
Zümrüt mü? Çok da fakirdim. O orada gizli bir yer var. Acaba orada zümrüt mü var?
Aa, neyse.
Saklanmalıyım.
Ben de çıkayım ya. Gideyim işlerime bakayım ya.
Çıktı.
La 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 la. Koyunlarım nasılsınız? Hırsız var, hırsız var, hırsız var, hırsız var, hırsız var, hırsız var, hırsız var. Hırsız, hırsız, biz hırsız. Polis yok mu? Komşular, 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 komşular. İzini kaybettirdi komşular, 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 komşular.
Hemen evime gireyim de saklanayım.
Hı, evime gidip hemen zümrütlerime bakmam lazım. Komşular, komşular. Aa, komşular yetişin. Komşular, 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 komşular. Yetişin komşular. Komşular kestik.